Yeah. Hiç bu amına kodumun hayatında elindeki her şey ama her şeyi kaybetti mi? Ben kaybettim. Bizler kaybettik. Kaybedebileceğimiz hiçbir bok kalmadı. Ama kazanabiliriz.
Hayattan bir bok almadım. Üstüne bok da yuttum. Mağaza soydum, bali çektim, mayyaş oldum, torba tuttum. Hayatımın amına koydum, sanki canımı yolda buldum. İnsanlara güvenemedim çünkü herkes kolpa ruhlu. Bütün işler sarpa sarar, büyürken bu banliyöde. Kestirmekle zorlanırsın gideceğini hangi yöne. Kimi köprü altında, kimi emanetle erkek olur. Sokaklarda patron insan, başka yerde sanki köle. Beynimde bir stres var, orospunun derdi kadar. Evime gittiğim zaman yüzüme bakmaz kendi babam. Bir elmayı bölüştürdü, bana sapını verdi hayat. Bu yüzden hiçbir şey mutlu etmez beni derbi kadar. Hadi paramız var amına koyayım, karnımız tok diyelim. Söylesene kader bana, neden gidip bok yiyeyim? Hayata yenik başladım ben, çünkü fakir doğdum. Ama şunu bil amına koyayım, fakir ölmeye yok niyetim. Boktan hayat canıma yetti, kader beni mahvetti. Yemin ederim hayat boyu ben sürekli kaybettim. Kaybedecek hiçbir bokum kalmadı artık bende. Kazanmak istedim. Boktan hayat canıma yetti, kader beni mahvetti. Yemin ederim hayat boyu ben sürekli kaybettim. Kaybedecek hiçbir bokum kalmadı artık bende. Kazanmak istedim.